Halin ne?
Ne varmış halimde lan?
Kolların, yüzün.
Biraz hırpaladılar diyeyim.
Kim yaptı bunu sana?
Ama direndim biliyor musun? Hıkım bile çıkmadı.
Bu halin ne abi senin?
Sorma oğlum, paket ettiler beni. Yani biraz daha zorlasalarmış konuşmayı unuturdum herhalde. Görmüyor musunuz? Doğa mı?
Abi ne doğası abi?
Doğa! Ekip girin. Lan eşşoğlu eşekler.
İşim gücüm var benim, uğraşamam.
Yok hani belki babalık yaparım sana, bir hoşuna gider. Beyler şimdi de canımı almaya gelen hepsinin canını almaya döndüm Mia. Dikkat edin, gaza gelmeyin, sakin sakin. Lan! Lan ne oldu? Bin bin bin.
Bin bin bin.
Kim uçur?
Kaldır
Lan! Kaldır. Lan amına kodumun çocuğu. Kaldır ellerini, bırak silahını, bırak silahını. Bak helikopter de geldi.
Silahını
Lan!
Ha, sen ilk kez mi görüyorsun?
Oğlum sağlam adamdır lan. Şadi.
Ananı
Ananı sikeyim. Lan!
2, 3.
Ya hak! Lan! Şerefsizler lan! Amına koduklarım, bu sefer öldüreceğim lan sizi. İndirdim indirdim birini.
Ya lütfen böyle de.
Lan oğlum bana bak lan. Senin ecladını sikerim lan. Oğlum.
Beyefendi lütfen.
Utanmıyor musun lan buradaki insanlarla böyle konuşmaya?
Beyefendi,
Sıfatını siktiğimin çocuğu. Öldürürüm lan seni burada.
Ne oluyor lan burada?
Öldürürüm mü lan seni?
Kafan yemiş lan. Pardon tamam pardon.
Sikerim ben lan. Özür dile lan çabuk. Dokunma lan bünyemi. Çekiştirmeyin oğlum, çekiştirmeyin. Oğlum seni şuracıkta sıkarım, kurtaramazlar lan. Anladın mı beni?
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum be.